Evet değerli hocalarım, hepiniz hoş geldiniz. 2025 AGS ilk öğretime çıkmış bir soru. Yakın tarihten çözeyim dedim. Biraz fark ettim. Çözdüğüm sorular biraz daha 2016, 15, 14 yıllarına ait. Size 2025 AGS ilk öğretim matematiğin çıkmış sorusu. Değerli hocalarım. Çok benzer. Zannediyorsam orası x artı 2 idi. Burası x artı 4. Değişen bir şey yok. Videoya geçmeden önce emeğimize karşılık olarak like atıp abone olursanız sevinirim. Sizlere karşı gerçekten bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Umarım siz de bunun karşılığı olarak bir like bir abone tuşuna basarsanız sevinirim. Şimdi soruya başlayalım. Buna göre diyor çemberin y eşittir x doğrusu ile kesişti. Yani teğet olduğu nokta hangisidir diyor. Dik koordinat sisteminde merkezi y ekseni üzerinde olan bir çember y eşittir x ve y eşittir x artı 4 doğrularıyla teğettir diyor. Peki önce bir bakın, bu sorularda ilk adımınızı atmanız gereken nokta önce şu iki tane verilen doğruyu bir çiz. Rastgele çemberi çizme. Denk getirtemeyebilirsin, silmek zorunda kalırsın. Y eşittir x artı 4 doğrusu nedir? X'i eksi 4, y'yi 4, böyle bir eğri olarak karşımıza çıkar değil mi? Şurası eksi 4 olsun o zaman. Bir de y eşittir x. Bak, bu ikisine birden teğet olacak ve merkezi y ekseninde olacak. O zaman bu çember değerli hocalarım şöyle bir şekilde olmayacak mı? Bakın hem buna teğet, hem buna teğet, hem merkezi burada y ekseninde. Peki. Sonra yapacağın hamle ne olmalı? Ben buradan ne yapabilirim? Buradan nereye gidebilirim? Bunu düşüneceğiz. Tabii ki paralel iki doğru verilmişse, burası da y eşittir x artı 4. Şöyle düşünün değerli hocalarım. Bu çemberi tam düzgün çizemedim ama şöyle bir şekilde gelmesi gerekiyordu. Neyse. Bakın şu iki doğru arasındaki uzaklık bana neyi verir? Bak R, R daha 2R. 2R'yi veriyor aslında değil mi? Çok iyi. Paralel iki doğru arasındaki uzaklık ne? Şunları bir düzeltirsem y eksi x eksi 4 eşittir 0. Y eksi x eşittir 0. C'lerin farkı birinde eksi 4, diğerinde 0. Eksi 4 eksi 0 bölü y ve x'lerin kareleri. Katsayılarının kareleri. 1 1 daha 1'in karesi artı 1'in karesi. Burası 4 diye çıktı. Burası kök 2 diye çıktı. 2 kök 2 yaptı ama 2 tane R. Dikkat edin. 2 tane kök 2 yaptı. R buradan kök 2 yani yarıçapı kök 2 kadar. Yani şurası değerli hocalarım kök 2 kadar.
Ve dikkat etmeniz gereken bir şey değerli hocalarım. Y eşittir x. Y eşittir x nedir? Eğimi 1 olan bir doğrudur. Değil mi? O zaman şu aradaki açı 45 derece değil midir? Burası 90 derece çünkü ben TYT yarıçap indirdiğim zaman dik inmiş olurum. Burası da 45 derece olur. 45'in gördüğü kök 2 ise şu kök 2 olmaz mı burası da? Bak maviyle çizdim. Peki bakın şuradan ben x eksene bir dikme indirirsem eğer. Burası y eşittir x doğrusu. Ben bu noktaya x dersem y eşittir x olduğu için görüntüsü de x olmaz mı? X yazarsam bakın doğrudaki karşılığı x. Bak burada bir Pisagor uygularsam yani şöyle bir şey elde ettim. Değerli hocalarım burası x, burası x, burası kök 2. Burada Pisagor uygularsam 2x kare eşittir 2 ise x kare eşittir 1, x buradan 1, x buradan eksi 1. Ben eksenin sağ tarafındayım. Eksi 1 olamaz ki. X 1'dir o zaman. Bunu y eşittir x'e yazarsan bu da 1 çıkar. Demek ki sağladığı nokta 1,1'miş. Bence kalite kokan bir soru. Şunu yakalayacaksın da öğrenci akıl edecek iki paralel arasındaki doğrunun uzaklığını. Hadi onu akıl etti. İki tane yarıçap olduğunu fark etti. Sonra bir de bunun eğimini kullanacak. Buradan 45 derece geldiğini görecek. Burası kök 2 ise burası da kök 2'dir diyecek. Ciddi manada kaliteli bir soru. Çözmek istedim o yüzden. Bir daha sorarlarsa artık kaçıracağınızı düşünmüyorum. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.